Değil mi? Ötekilerden sahteydi, değil mi? Abla. Anne gerçek su.
Merhaba, bugün biz e, Schwarzwald Gütenbach'tayız. Gütenbach'ta Faller firmasının işte model arabaları, model trenleri, model evlerini görmeye geldik. Böyle küçük bir e, müzesi var buranın. Dilerseniz bazı ürünleri satın alabiliyorsunuz. Biz geçen sene de gelmiştik. Belki Instagram'dan e, takip edenler hatırlarlar. Ev falan almıştım o dönemde. Bugün pek alışveriş yapmayacağız. Ama Zara için farklı bir deneyim olsun istediğimiz için buraya geldik. Zara beğendi mi acaba burayı?
Hı hı.
Evler güzel değil mi? Evet. Buradan da Simonswald'e geçeceğiz. Simonswald'de çok güzel bir Märchen Cafe var. Yani masal kafe. Orayı Zara çok seviyor. Her gelişimizde mutlaka ziyaret ediyoruz. Hem pastaları çok güzel hem de e, az sonra zaten e, mümkün mertebe çekim yapacağım oradan da. Biraz gezdireceğim sizi şimdi burayı.
Merhaba, biz Märchen Kafe'ye geldik, Masal Kafe'ye. Ama burası çok kalabalık. Ay teyzeler bize bakıyor. Alo. <laughs> Ee, biraz böyle yeşillikte park, e, yürüyüş yapacağız. Ondan sonra buraya geleceğiz. Çünkü sanırım bir yetmiş kişilik grup geldi az önce önümüzden. Ondan sonra devam edeceğiz ve mutlu muyuz Sara?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Çok. Tamam. <laughs>
Anne artık yeter mi? Çok korkuyorum. Anne. Anne.
Ne kadar güzel bir ev. Ama sanırım burası bir bahçe evi. Oo, örümcek bağlamış kapıları.
Öyle güzel ki burası. Gerçekten anlatamam. Görmenizi isterdim. Resmen üç D. <laughs> Yok, yedi D, yedi D. Yeşilin bütün renkleri muhteşem. Nihayet kafeye doğru artık ilerliyoruz. Umarım o kalabalık gitmiştir. Şimdiden Latte Macchiato'ya seviniyorum. Çünkü, e, sabah hiçbir şey yemedim. Sırf buraya geleceğimiz için. Kalori yüklememek için. Çok sağlıksız bir şeydi yaptığımı biliyorum ama kaç gündür o kadar çok fazla yedim ki ara ara böyle dikkat ediyorum ki fazla, e, kendimi aşmayayım. Grup hala orada Ceren. Hala gitmemişler. Bu arada bugün giydiğim bu eteğimi dün, e, Paris'ten aldım. İndirimdeydi Hugo Boss'tan. Ama fiyatını söylemeyeceğim. Çok tatlıymış. Çok da rahat. Çok beğendim. İyi ki almışım. Birkaç parça daha bir şeyler aldım. Belki Antalya'da eve gidince, e, bir video çekerim aldıklarımı. Neler aldığımı.
Ha?
Hayır aşkım, ne öğrencisi? Kızlar arılardan korktuğu için içeri girmek istediler.
Zaten aa.
İçeri girelim bakalım. Burası muhteşem yer, muhteşem. Bakar mısınız güzelliğe?
Es, es gibt noch, es gibt noch gut. Oder
Hallo, guten Tag. Erstmal eine kleine Aufnahme. <laughs> Guten Tag. Pastalar muhteşem. Buranın dekorasyonuna ben bayılıyorum. Bakar mısınız? Gerçekten masallardaki gibi. Geçen sene burada da oturmuştuk. Yani birkaç defa gelmiştik buraya. Çünkü burayı ben çok severim. Çocuklar da çok seviyorlar. Şöyle yakından birkaç bir şeyi göstereyim size, objeleri. bin sekiz yüz yetmiş üç yılına ait bir lamba. Aynanın güzelliğine bakar mısınız? Ha, harika.
Bunlar benim kızlar galiba. Evet, benim kızlar.
Ein Eistee mit Pflanzkocher ist und ein Stück von der Schwarzwälder
Anne, bak burada oyuncaklarmış.
Evet, bu kafede çok da güzel bir, bir şey var. Çocuklar için oyuncaklar koymuşlar. Zara her buraya gelişmesi bu oyuncaklarla doya doya oynuyor, değil mi? Sıkılana kadar. Guten Tag. Evet, masamızın güzelliği. Çocuklarla tatil yapmak böyle bir şey işte. <laughs> Her yere çikolatasını sıçrattı. Üstü başı çikolata oldu. Aferin Zara, başardın. Ha? Ne yaptın? Her yeri çikolata yaptın. Masal kafeyi batırdın annem. <laughs> Evet, Masal Kafe'nin bahçesine geldik.
Uyuyan güzel.
Bakın burası ne kadar güzel.
Uyuyan güzel değil mi? Uyuyan güzeli buldum. Ama şu an başka. Aa, prenses. Schau mal. Gel sana bir şey göstereceğim. Ya Hansel ve Gretel.
Böyle otomatlar koymuşlar. elli sent attığınız zaman işte bu oyuncaklar hareket ediyorlar. Yani çok da gerekli <laughs> değil bence de. İşte çocukların üzerinden para kazanma metotları.
Benim boyum yetmiyor. Anne. Anne cadı var. Boyum yetmiyor.
Aman Allah'ım, bu cadı da kim? Cadı. Kazanın içindesin, hala akıllanmadın mı cadı? Cadı. <laughs> Sieben Raben.
Rapunzel. Oo, saçlarına bak.
Sene bir. Tam prenses ayıp cüceleri görmedim.